Kefen adamı kurtarır mı? Ya arkadaş, Allah'ın ismi var ya, Allah'ın ismi. Biz Allah'ın isminden bahsediliyor. Kefen adamı kurtarır mı ya? Her taraf kefen dolu. Sen git en iyi kumaştan kefen yap. İpekten, atlastan kefen yap. Milletin kefeni 60 lira. Sen 600 trilyonluk yaptır kefen. Her yeri mücevher tak. Kurtarır mı kefen? Ne kurtarır? Allah'ın ismi şerifi. Peki Allah'ın ismiyle yerde gökte zarar yok. Buna dair bir delil okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi şey'un fil ardı ve la fis-sema. Kabirin toprağı da yerde mi? Yerde ve gökte Allah'ın adı olunca Allah'ın ismiyle hiçbir şey zarar veremez. Melekler gelse azap etme. Melek kimi takar? Allah'ın ismine itibar eder. Melek kefenin pahalı olmasına itibar etmez. Dolayısıyla Allah'ın ismi. Burada biz Allah'ın isminden bahsediyoruz. Sahabe-i kiram atların ayaklarına bile harbe giderken ismi şerifler yazmışlardır. Taberanilerde, Beyhakîlerde rivayetler mevcuttur. Osmanlı ecdadımız biliyorsunuz ki sancak Kur'anları küçük. Kur'anları, Allah'ın ismi şeriflerini sancaklara yazmışlardır. Kılıçlara yazmışlardır. Kılıçlara yazmışlardır. Birçok yerde Allah'ın ismi şerifi iç gömleklerine nedir? Allah'ın kendisidir. Allah Teala neye bağlamış? Bazı isimlerine bazı havas, özellikler vermiştir. Şimdi sen de diyorsun ki efendim ya adamın ameli bozuksa bu kefendeki ismi şerif ona fayda verir mi? Ya biz diyoruz ki fayda vermez. O zaman da diyor ki madem adamın ameli iyiyse o zaman da buna ne hacet? Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki la yucihadekum amelu. Bu sahih hadis. Sizin hiçbirinizi ameli kurtaramaz. Şimdi madem öyle ismi şerifi yazmayalım mı meselesine gelince. Şimdi sana diyor ki hadis, hiçbirinizi ameli kurtaramaz. Peki ameli kurtaramaz. Ya Resulallah seni de mi? Beni de kurtaramaz. Allah'ın fazl-ı keremi kurtarır. Ama Allah'ın fazl-ı keremi kime gelir? Ayrı bir şey. Salih ameli olanlara gelir. Şimdi ameli kurtaramaz deyince namazı orucu bıraksak da zaten Allah'ın fazl-ı keremi gelirse gelecek. Namaza oruca ne lüzum var diyebilir miyiz? O zaman da madem iyi adamsa ismi şerifi yazmaya ne lüzum var da diyemeyiz. Çünkü biz bu faziletle, farz vacip olarak konuşmuyorum. Bir faziletli amel. Bu bizim için bir müjdedir, mükafattır. Allah'ın isminin bereketi. Bu ayrı bir şey. Bunu ben kitapta yazdım mı? Yazdım. Şimdi kaynaklar İsmail Hakkı Ruhul Beyan 9'a 150. Muhammed Tunusi Ravzatu Sündüsiye sayfa 8. Şehabettin Es-Sühreverdi Esma-i Erbain Şerhi Yazma Nuska Ayasofya No 377, Ayasofya No 3358, Yazma Bağışlar No 2773. Sırf Süleymaniye Kütüphanesi'nden aldırdığım yazmalar.
İmam Zerruk, Şerh Esma-ül Hüsna, sayfa 24-25. Fazlullah Muhammed İbni Eyyub, Fetave Sofiye. Ruhul Beyan'ın bütün itibarı, tasavvuf fetvalı, Fetave Sofiye böyle kitap. O kitap aşağıda kaynaklar dolu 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 dolu. 18. İsm-i Şerif'te var, 37. İsm-i Şerif'te var. Efendim, her kim bu ismi şerifi Kabe-i Muazzama'nın örtüsünden, Kabe'nin iç astarının beyaz tarafının örtünün içinden mesela bir şey olsa bela gelmez. Üzerinde başında olsa gelmez. Mesela bunlar söylüyor kitaplarda. Allah Teala onu ona bağlar, sebep yaratır efendim, ama bu adamın ameli bozuksa buna fayda verecek anlamına gelmez. Ama bazı rivayetlerde de der ki mahşere kalır hesabı, kabirde yine rahatsız edilmez. Böyle rivayetlerde geçiyor. Neden? İsmi şerifin hürmetine diye geçiyor. Ben kaynakları veririm, tercemeyi yaparım, kitabımı yazarım, ondan sonra başkasına karışmam. 37. İsmi şerif. Bu da mesela ceylan derisi. Üzerine misk ve safranla, yazının da mürekkebinde misk ve safranla, meyitin kefeninin göğüs kısmına koyarak defnedersin. Bunlar var kitaplarda. Ve kaynakları verilmiş. Kitabımızın adı Erbain İdrisiye. Ama ben bunların kaç lira olduğunu bilmem ki. Kim kaça satıyor bilmem ki. İstismar ediyor, ne yapıyor? 370 lira ne oluyor ya? Yani bunları nasıl istismar etmişler, nasıl çıkartmışlar bu fiyatlara? Ben bunlardan haberim yok. Anladınız? Ama Allah'ın ismi nuska olarak yazılır mı? Ölün kefenine yazılır mı? Yazılır. Ben de rivayetleri kitaba yazmam. O kitapta rivayet dolu. Evlenemeyenedir, rızkı dar olanadır. Mesela ılgın ağacına şu ismi şerifi yazarsan. Ben ne yapayım? Ben sana yazıyorum. Sen onu bulduysan yazarsın. Efendim yedi madenden kurşuna, yani yedi maden bir ya zor. Yedi madeni tutturamadım. Kendimize yapamadım daha. Sen yedi madenden tut. Ben ne bileyim yedi madenden yapmış mı yapmamış mı? Ben kitapta tercümeyi doğru yapmakla mükellefim. Öyle mi değil mi? Ondan sonrasında adam kaça satmış, kaça almış, ne yapmış? Bunu sistematik yapmış. Benim sohbetimdeki bu sohbeti de almış oraya koymuş. Anladın? Benim adımla satış yapıyor. Bu sefer de bütün millet, ben de diyorum Allah istismarcıların cezasını, müstahakkını versin. Ben istismara müsait değilim. Ben kitap yazarım, kaynak koyarım. Sen benim kaynaklarımı araştırırsın. Yanlışsa gelir dersin ki bu kaynakta bu yok. Veya dersin yanlış tercüme ettin, yanlış anladın. Sen bana bunu dersen ben özür de dilerim, kabul de ederim. Ama benim kaynaklarım sahihse, efendim kaynaklarım bir tane de değil. Farkındaysanız kaç kaynak birden veriyorum. Farkında mısınız? Erbain İdrisiye'deki kaynaklar 5-6 satır. Her ismin sonunda. Bu kadar kaynak verdikten sonra ben bundan mesul değilim. İbn Ömer Hazretleri radıyallahu teala anhuma küçük çocuklar korktuğu zaman büyüklere duayı öğretirdi. Okuyun derdi. Küçükler okuyamayacağı için yazardı, üstüne takardı. Bu sahabenin En büyük fıkıhçılarındandır. Çocuğa takılmasının sebebi nedir? Çocuk okuyamayacak çağdadır. Yaşı müsait değil. Ölü de okuyamayacak durumdadır. Onun için üzerine mesela yüzükler. Sahabe-i kiramda vardı. Ve mâ tevfîkî illâ billah yazanlar. He? Hazreti Ömer Efendimiz'in yüzüğünde şu yazar, Hazreti Osman yüzüğünde bu yazar. Allah'ın isimlerinden, ayetlerden, hadislerden birçok ulemanın, evliyanın, sahabeden yüzükleri olanlar var. Ben bunu yazarım. Ama sen bunu efendim alırsın, kaç kat fiyat çekersin, arttırırsın, satarsın bilmem ne. Bundan ben sorumlu muyum şimdi? Ben bundan sorumlu değilim. Kim ne fiyata satmış, ne etmiş bilmem ne. Ondan sonra yakmayan kefen. Haberlere bak şimdi. Ya Allah'ın ismiyle gökte yerde bir şey zarar veremez. Biz Allah'ın isminden bahsediyoruz. Kefenin kendi kumaşından bahsetmiyoruz ki. Anladınız? Mesele bundan ibarettir.